Filizlendirilmiş ürünler yeni yeni geçiyor. Şundan dolayı artık gerçekten eskisine göre bağırsakla ilgili daha fazla sıkıntılarımız olabiliyor. Toleransla ilgili problemlerimiz çıkabiliyor. Bu filizlendirme olayı aslında eskilerden yapılırmış. Sonralardan unutulmuş ve şimdi tekrar gündeme gelmiş bir olay. Baklagili tükettiğinizde bir şişkinlik yapar. Normalde hazımsızlık yapabilir. Sindirimle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Bu filizlendirme kısmı o baklagilde hazımsızlık yapan kabuğu kırar ve o hazımsızlığın yapmasını azalttığı gibi o baklagilin içinde bulunan hem demiri hem proteinin daha fazla emilmesine yardımcı olur. Çünkü evet bitkisel protein kaynakları güzel ama hayvansal proteine göre emiliminin çok daha az olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunları yaparken özellikle yanlarında işte bir protein grubunun olmasındaki kastımız o. Yani ya bir peynir, ya bir işte ayran, ya bir yoğurt tarzında bir şeyin tüketilmesi bunların kalitesini arttırmaya yardımcı oluyor. Bunların haşlanması çok daha hızlıdır bu arada. Çünkü o kabuğu kırmak aynı bizim vücudumuza sindirimde zorladığı gibi haşlamayı da zorlayan bir şey aslında. O yüzden 7 dakikada, 10 dakikada falan pişiyor mesela. O yüzden denenebilir ürünlerden biri. Aynı şekilde kimyon kullanmak o hazımsızlık için gerçekten iyi gelebilecek şeylerden biri ve tabii ki baklagili bir gün öncesinden bekletmek aslında o geleneksel yöntemler, işe yarayan <laughs> yöntemler gerçekten. Öyle bir problem varsa onlara dikkat edebilirsiniz.